Ee, çok fazla video oldu. Dört tane şu an aynı anda <laughs> yolluyorum. Ee, e, ben e, neyse bunu sonra yollarız o zaman. Hemen yollamayayım. Çok yükleme oldu. Aşırı disk doldu da. Ee, bu Avrupa'da olsun, Rusya olsun, işte bu alkolik toplumlar var ya. <clears throat> Onlar İslam'a geçişinde bir kolaylık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi son Mehdi olarak çok önemli olduğu için e, İslam seçilmezse, çünkü seçmezlerse sonsuza dek yanacakları için o yolu kolaylaştırmak adına e, şöyle bir formül düşündüm. E, Rus olsun, Avrupalı olsun, Amerika fark etmez, Çinli ya da fark etmez. Diyelim size şeyi çok, çok seviyor. Ama terlim şimdi neyse. E, alkolü çok seviyor. Yıllardır içiyor. Bırakamıyor. İstiyor ama yapamıyor. O zaman arkadaşım e, Mehdi, Mehdi olarak son bir son Mehdi olarak şöyle bir şey önereyim. Kur'an'a bakacağız. Namaz için gerekene bakacağız. Ne dediğini bilmek. O zaman işte o boyuta kadar içebilir. Şöyle yapacağız. Ee, çünkü yapamıyor. Alışmış su gibi içiyor adam. O zaman ne yapacaksın? Özür dileyecek. Rabbim ben yıllardır içiyorum, bırakamıyorum, lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum. Özür diliyorum deyip zihni bulanmayacak kadar, hani nasıl derler, ne dediğini bilecek kadar içecek o. Özürlüğe girecek yani. Özür dileyecek. Öyle yapacak. Anlaştık mı? Bir Rus, Avrupalı, Amerikan, Çinli, hepiniz genelde diyorum yani alkolik olanlara. Alkoliklere İslam'da şöyle bir kolaylık. Çakır keyif olana kadar içebilirsin. Mehdi'den sana izin, sorumluluk bana ait. Evet, ne dediğini bilinceye kadar. Kur'an'ın ışığında e, o yolu kolaylaştırmaya çalışıyorum. Şart ne burada? Ne dediğini bilinceye kadar. Evet, o önemli çünkü namaz için bir şart. Yani sabah kalktığında böyle sarhoş olur gibi olursun ya. O yüzden ne yediğini bilinceye kadar diyor ya. İşte içkide de böyle bir, diyelim bir zaafın var. İçiyorsun, dayanamıyorsun. Çok seviyorsun falan. Alışmışsın ya da yıllardır içiyorsun. Ne yapacaksın? Ee, çakır olacak kadar. Yani ne dediğini bileceksin. Özür dileyeceksin, o şekilde yapacaksın. Tamam mı? Böyle bir kolaylık sağlayayım. Yani Rus olsun, Amerikan olsun, Alman çok içiyormuş evde. <laughs> O şekilde. Yani ne yediğini bilinceye kadar sorun yok. Yani kendini kaybetmeyecek kadar içebilirsin o zaman peki. Öyle bir kolaylık sağlayayım. <clears throat> Alkolikleri de, alkolikleri de İslam'a davet edelim. Evet, niye uzak duracaksın arkadaşım? Olabilir. Çok zaafın var, çok seviyorsun. Belki Rabbini de seviyorsun ama şart koşuyorlar diye giremiyorsun İslam'a. Yani e, artık bıraktınız değil mi diyor. Faydası var ama zararı da var diyor. Bırakmayı öneriyor. Yasak etmiyor aslında. Bırakmanızı tavsiye ediyor. İstiyor. Ama yapamıyorsun. O zaman özür dilerim. Ben, ben, ben çok üzgünüm. Yapamıyorum. Başaramıyorum. Özür diliyorum deyip ee, o kriteri, ne dediğini bilme kriterini sağlayıncaya dek iç, içmene rağmen namaza yaklaşabilirsin. Evet. Şimdi ne dediğini bilmek şart burada, kriter o. Ne dediğini bilmek. Bilinçli olmak. Çakır keyif alabilirsin biraz böyle hani hafif uykulu gibi hani ama ne dediğini biliyorsundur. Şartlara uyuyorsundur. Tamam. Evet, çözdük. Alkoliklere de İslam açık. Ama ne dediğini bilmek şartıyla çakır keyif. Böyle derler yani. Bırakamıyorsun ama sonra ama namaza yakın zamanlarda aşırı yüklenmezsin içkiye. Özür dilersin Rabbinden. Ee, bu şekilde artık yapabildiğin kadar yaparsın. Bu kadar arkadaşım. Ee, dinimiz e, kolaydır aslında. Yobazlar zorlaştırıyor. Tamam mı? Kaldı ki içki içmişken e, <laughs> benim gibi ayetlerden bahsediyorsan o da içki pek o kadar da sorun olmayabilir yani. <laughs> Ben öyleydim yani gençliğimde. İçki içerdim sonra şeyden dinden bahsederdik falan. <laughs> Öyle bir yapı vardı yani. Evet. Bişrafi gibiydim yani, evet. <laughs> İç, içki bile beni Allah'tan daha unutulamazdı. Evet. İşte Mehdi'm böyle biri. <laughs> Hafif Bişrafi. <laughs> Tamam mı? Ee, biz de içtik, biz de genç olduk. Ama kriter ne burada? Kur'an, Kur'an, Kur'an hemen yardımına yetişiyor. E, papaz hadislerini terk et. Yobazları terk et. Öncelik Kur'an'a ver, o zaman sorunları çözersin. Tamam mı arkadaşım? Evet Alkolik, hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Evet Mehdi benim. İslam'a hoş geldin. Buyur. Üç vakit iki hareket. Haydi başla. Olabildiğince emirlere uyu. Uyamadığın için özür dile. Rabbim, Tanrı'ndan, Rabbinden özür dile. Affet beni, affet beni de. Ee, yap, başarabildiğin kadar başar İslam'ı. Tamam mı? Artık gerisi takdir ilahi. Hesap günü artık dengelenir. E, ama en azından şunu, şu avantajı sağlamış olursun. Ee, hani Cehennemde sonsuza dek kalmamış olursun. Yani bu avantajı kapmış olursun Mehdi'nle. Tamam mı? Bu az bir şey değil yani. Bence sen namaza başla arkadaşım. Çakır keyifsin diye namazı terk etme. Ne dediğini biliyorsunuz. Yani ben de çakır keyif gibiyim aslında. Uykusuz kaldım, berbat durumdayım ama bak. Görevimizi yine yapıyoruz. Anladın mı? Şu anda ben de alkolik gibiyim. Başım dönüyor şu an. Uykusuzum. Delik deşik uyumuşum. Sarhoş gibiyim şu anda aslında, evet doğru. Ama yine Allah'ı bırakmıyorum. İsrafı gibi olsan da alkolken bile Allah'ı unutma. <laughs> Bu kadar. Ya da işte ama kritere uy. Kritere uy. Namaz anında ne dediğini bileceksin. Kriter bu. Tamam mı? Aşırıya kaçmadan çakır keyifken nefsini susturacak kadar bir sus payı verirsin. Tamam. Bu şekilde halledebilirsin. Sorunları aşarsın. Alkol, alkolizmi aşarsın. Bu şekilde. Olabildiğince işte ee, çabalarsın. Rab de karşılığını verir elbet. Mücadeleni karşılıksız bırakmaz. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ee, amaç burada dinden soğutmak değil. Ee, dine, din yolu kolaylaştırıp hepinizi almak. Anladın mı? Ki böylece sonsuz hiçbir şeyi başaramazsan sonsuz olarak ee, onu bir kafirlere yapmıştım, size de yapmış olayım. Sonsuz olarak cezadan kurtul, sonsuz cezadan kurtulmuş olursun en azından. Tabii cehenneme girersin ama intikamını alır senden. Hmm, der. Ha, şimdi yorgunum der. İntikamını alır ama sonra ama en azından çabaladı der. Müslüman inanmış olman, yani azıcık iman azıcık bile yetecek diyor ya. İşte bu. Böylelikle böyle incecik, ufacık bir imanı bile olsa seni orada ne yapacak? Rab kurtaracaksın işte. Sonsuza dek yanmamış olacaksın. En azından bu avantajı elde edersin. Bu kadar arkadaşım, eğitimimiz burada. Alkolik, tiryaki, zaten abi bir de tiryakiden de işini zorlaştırdılar. Bu yobazlar, ne diyeyim ya. <laughs> Tiryaki de haram diyor sigara, halbuki mekruh. İçmesen daha iyi yani. Mekruh, evet. Haram falan değil. Erdoğan kandırıyor sizi. <laughs> Yanılıyor. Neyse. Mehdi o değil, benim ben. Hı, onu dikkate al. Ee, beni dinlersen kurtulacaksın. En azından sonsuza dek yanmazsın en azından. Onu başarırsın. Tamam mı? Arkadaşım. Sevgili alkolik. Tamam, madem bırakamıyorsun, başaramıyorsun. İstiyorsun ama olmuyor. O zaman affına sığınacaksın. Ee, o ayet tane vardı ya bir tane. Allah'ın affına sığındırıp değil. E, Allah ile kandırmayı Allah'ın affına sığındırıp diye yorumlamışlar. Yanlış. O aldatıcı şeytan için. Şeytan değil pardon, aldatıcı insanlar için öyle demiş. Erdoğan gibi, evet, Erdoğan aldattı. Ben şahidim, evet. Çok bozulmuş Erdoğan, çok.
Bak Mehdi seni devretmiyor, bak gördün mü? Videolar yaptım, kaçtır bu ikinci yapıyorum belki. Geri sene. <laughs> Herhalde. Tahminim. Allah da çarpıyor işte böyle uyuklama falan yapıyor, hastalık veriyor. <laughs> İyi, Mehdi benim hemşerim, sen değilsin. Gerçek Mehdi benim. <laughs> Bunu fark et önce bence. Yoksa daha çok uyuklarsın böyle. Çarpılmışa dönersin. Yani uyarayım da. Çünkü gerçekten Mehdi benim. Hı? Tarzan gibi çıktım bak zaten öyle anlatılıyorum. Çıkmazsan zaten çıkmazsam şüphe. Çünkü Mehdi'nin Deccal gibi böyle üstü çıplak olacak biri. İşte o anlatılıyor ya. Deccal üstü çıplak biri Mehdi işte o. Papa seni anlatıyor. Anlattım evet. Bu kadar. Biz bunu sonra yorumlarız ama yer sorunu var. Çok da uzatmayayım. Evet, alkolikleri de İslam'a bekleriz. Çakır, çakır modda ama anladın mı? Çünkü ne dediğini bilmen şart ayette. Yani böyle alkol durumlarındaysa hiç yanaşma. <laughs> Onu aşabileceksin namaz anında. Üç vakit zaten. Sabah, öğlen, akşam. İki hareket. Bu kadar kolay. Kaldı ki bire yüz sevap alıyorsun. Unutma. <laughs> Mehdi gerçekten benim dediklerimi dikkate al. Ee, kıçından uydurmuyorum. <laughs> Anladın mı? Ayette var, garantisi var. bire on. Zaten verilmiş bir şey, avantaj var. Bir iyiliğe on sevap. Ee, bir kötülüğe de bir şeklinde yazılacak. Evet, o şekilde Rabbi avantaj veriyor. Çarpı on. Çarpı on da Muhammed'den geliyor. Aynı zaman avantajı çarpı yüz. Yani din kolay aslında yani. Yobazları terk et. Son derece kolay bir şekilde ateşten kurtulabilirsin. İşte Mehdi sana bu ayrıcalığı veriyor. Bunu hatırlatıyor. Tamam arkadaşım. Mehdi burada. <laughs> Artık Rabbine daha saygılı olursun. Ha? Bu şekilde de ebedi azaptan kurtulursun. Çakırken kıl, tamam ne olacak? Mehdi'ni biliyorsun, şarta uyuyorsun. Ama sorun yok. Evet. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Öyle bir dinimiz kolaylık dinidir. Rab çok anlayışlıdır, çok merhametlidir. Şimdi yeter ki o kriteri sağla. Çakırda bırak yani. Böyle kendini kaybetme. Hmm, ne dediğini bilinceye dek namaza yaklaşma. Ne dediğini bileceksin, unutma. Evet. Bunu kriter alacaksın, o zaman sorun yok. Yani Avrupalara da böyle bu şekilde uyarabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınız varsa. Yani İslam yüzünden dinden soğuyanlar varsa, şey, şey alkol yüzünden soğuyanlar varsa bu şekilde bir kolaylık yapabilirsiniz. Çünkü şarta uyuyor, Kur'an'a uyuyor. Ama ne dediğini biliyor olacak. Evet. Ve özür dileyecek Rab'den. Evet. Bu şartlarda alkolikler de aranıza alabilirsiniz.
Ama kurtulmaya çalışsa iyi olur tabii. İyiliğidir de. Başaramazsa çakırda kalmaya çalışsın bari en azından. Hafif böyle arada bir içsin. Bir de sus payı versin nefsine. O da fazla mırın kırını yapmaz. İbadetini edebilir o zaman. Hem de ne dediğini bilmiş olur, şartı da uymuş olur. Tamam. Evet, Mehdi bu, bu böyle hükmeder. Allah yanıltmasın, şaşırtmasın. Allah'a sığınırız. Ahir zamandayız. Bunu dikkate alın. En zor günlerdeyiz yani. Giderek de zorlaşacakmış yani öyle söyleniyor. Evet. Neyse çok uzatmayayım ya. Süremiz doluyor. Zaten yer sorunu var. Bu şekilde yani alkolik insanları da kurtarabilirsiniz. Mehdinizin ve Mehdinize itaat ederseniz onlar da kurtulma şansını yakalar. En azından sonsuza dek gelmez. Tamam mı? Bu kadar. Hoşça kal arkadaşım. İslam kolaydır. Son derece kolay. Zorlaştıranlardan kaç. Hoşça kal.